Çevreci olmamız gerekir. İlk çevreci kimdir bilir misiniz? Hazreti Muhammed. Peygamber Efendimiz Mekke, Medine, Cidde'de hayvanların korunmasını, onlara zarar verilmemesini emretmiş, ağaçların kesilmemesini, insanların toplu olarak dinlendiği, istirahat ettiği, efendim yiyip içtiği ağaç altlarına asla kirletilmemesini, kirletenleri mesela bazıları gidiyor ağaç altına, oraya buraya, affedersiniz, adam burada piknik yapıyor, şey yapıyor, orada kirletiyor, defacetini yapıyor. Bu tür toprağı, doğayı, insanların ortak kullanım alanlarını kirletenlere Peygamberimiz lanet okumuş, beddua etmiştir. Çevreyi kirletenlere Peygamberimiz lanet okumuş, beddua etmiş ama Allah Allah bir çıkın mesela ilkbahar, yaz, sonbahar Türkiye'nin bütün sahillerine Karadeniz, Marmara, Akdeniz, Ege çöplük. Yiyor içiyor vatandaş piknik alanlarına, deniz kenarlarına, ormanlara poşeti al çöpe götür, götürmüyor. Rastgele atıyor. Her taraf çöp. Ha, bizim peygamberimiz ne diyor? Lanetliyor çevreyi kirletenlere. Lanet okuyor. Ayetler var, hadisler var. O kadar çok ayet, hadis var ki çevreyi kirletenlerle ilgili. Ama bunları yapan kim? Müslüman. Şimdi ben 30 yıl Almanya'da kaldım. Mesela piknik gidiyorsunuz, orada yediniz, içtiniz. Çöpünüzü götürürsünüz. Çöp konteynersi vardır, atarsınız oraya. Külünüzü dahi oraya götürüp kül dökülen yer var. Oraya dökmeniz gerek. Külünüzü orada bırakıp gidemezsiniz. Ha, mesela bilmeyerek unuttunuz, gidiyorsunuz. Çevrede ne kadar insan var bağırır. Der ki külünü at. Ha, bilinç meselesi. Atmadın. Hakaret ederler, küfür ederler. Hatta kavga yapanlar çıkar. Bu çevre, bu toplum, bu alan sadece sana ait değil derler. Çöpünü atmazsan uyarırlar, telefon ederler. Hatta şikayet ederler polise. Ceza yazar. Eğer ki birisi çöpünü bilerek, isteyerek atmış olsa 1500 avro bunun cezası var. Bir yere, bir piknik alanına bilerek, isteyerek attın çöpünü gittin. Kaldır dediler, kaldırmadın. 1500 avro ceza ödersin. Türkiye'ye mesela sahillere gidin. Her taraf çöplük. Her taraf çöplük. Kim yapıyor bunu? Müslümanım diyen genellikle abdestli namazlı insanlar yapıyor bunu. Uzaylılar yapmıyor ki. Uzaydan gelip yapmıyorlar. Her tarafa bir bakın. Bir hafta sonu şöyle çıkın sahile bir bakın. Çöplük.
Yani bu belediyenin fen işlerinin yapacağı iş değil ki. İnsanlar yediğini içtiğini çevreye atıyor, yediğini içtiğini çevreye atıyor. Sonra da dininle Müslüman, Allah'a inanıyor musun? İnanıyor musun? Peygamberin <laughs> hepsini sayıyor. Ha. Çok güzel de Müslümanlığı biliyor. Lafla Müslümanlık olmaz. Lafla insanlık olmaz. Bilinçli olmak gerekir. Çevreyi temiz tutmamız gerekir. Her şey bize emanet. Ama ne yapıyoruz? Biz maalesef çevreyi kirletmekte dünya rekoru kırıyoruz. Bazı mesela çevre günleri nedeniyle bazı gönüllüler gidiyorlar denizden dibindeki, sahillerdeki atılan şeyleri çıkarıyorlar. Araba lastiği çıkarıyor. Koltuk çıkarıyor, sandalye çıkarıyor. Neler atmışlar denize. Vatandaş yüzge şeyler, dalgıçlar çıkarıyorlar denizden. Bakıyorsun, şaşırıyorsun neler atmışlar. Eline geçen her şeyi atmış. Arabasıyla götürüyor, ekstra denize atanlar var böyle. Bu bilinçsizlik yani cahillik bu dünyada belki kaçabilir ama öbür dünyada kaçamaz. Çünkü peygamberin laneti var bu tür insanlar için, çevreyi kirletenler için. Çevremizi korumalıyız. Sadece sahillere çöp atarak değil, tarlaya kimyasal, tarlalara atılan kimyasal ilaçlar da çevreyi öldürüyor. Oradaki canlı mikroorganizmayı yok ediyor. Toprağı öldürüyor, ırmağı öldürüyor. Yani bu bir ekosistemde zincir sistemi. Bizim yemiş olduğumuz et, balık, tavuk vesaire nedir? Neyle besleniyor? Bitkiyle besleniyorlar. Bitki neyle besleniyor? Topraktan mikroorganizmadan besleniyor. Yani hep birbirine bağlı. Biz kendi elimizle ne yapıyoruz? Zehirliyoruz. Ta baştan toprağı zehirleyerek bitkiyi zehirliyoruz, hayvanı zehirliyoruz ve sonunda kendimiz zehirleniyoruz. Yani kendi elimizle tabiatı, toprağı, bitkiyi, hayvanı ve kendimizi zehirliyoruz. Bu nedenle alttan başlamamız gerekir. Toprağı tekrar ölen toprağı canlandırmamız gerekir. Ama ben bunu reklam olsun, ürün satayım diye demiyorum. İster benden alsın, ister ondan alsın, kimden alırsa alsın. Ama burada para değil önemli olan. Kendi ülkemizin menfaati, çıkarı. Mesela vatandaş ekiyor, ürününü verim alamıyor. Kimyasal ilaç kullanıyor, kendi zehirleniyor, toprağı zehirleniyor, ailesi zehirli. Çünkü kendisi yiyor. İnsanlar zehirleniyor. Kimyasal ilaçlar, atılan ilaçlar seralarda mesela hormonlu elmaydı, domatesli, armutlu vesaire yiyoruz, hormonlu. Veya GDO'lu gıdalar tüketiyoruz. Ne oluyor? Allah korusun bir nesil, iki nesil sonra GDO'lu hormonlu besinler insanın genetik yapısını bozuyor. Kanseri tetikliyor vesaire vesaire. Bir sürü hastalığı tetikliyor.